Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilik versin. Bugün size karşılıklı gol var şikesini paylaşacağım. Biraz önce yüklemiştim videoyu. Ee, görüntü hatası olmuş. Aynı şekilde tekrardan çekeceğim şimdi. Ee, ilk olarak arkadaşlar e, şikeyi anlatayım. Ee, sonra videoyu iyice dinleyin. Para kazanmak istiyorsanız dinleyin. Sonra e, kendiniz devam edebilirsiniz.
I can swear. I
Biliyorsunuz nesne şikesi var arkadaşlar.
I see what's on my mind. If I drink, if I smoke.
Bunu da alabilirsiniz. Bugünkü e, diğer konumuz ise nesne şikesi. E, ilk yarı maç sonucu arkadaşlar. Bir önceki videomda iki buçuk altını göstermiştim size. Bugün ilk yarı maç sonucunu tanıtacağım. Tanıtmadan önce normal ücretsiz paylaşacağımız e, şikeye geçelim. Karşılıklı gol var koduna geliyorsunuz arkadaşlar. Çok basit. E, birinci rakam gördüğünüz gibi bir, son rakam altı arkadaşlar. Bu ikisini toplayıp ortadaki rakamı bulacaksınız. Yani bir ile altıyı topladığınızda ortadaki rakam yedidir. E, bu şekilde bulduğunuz zaman karşılıklı gol var oynuyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki birinci rakam son rakamdan büyükse arkadaşlar o zaman çıkartma işlemi yapıyorsunuz. Yine ortadaki rakamı buluyorsunuz arkadaşlar. Kodlar beş tanedir. beş tane kod vardır. bir ile e, birinci kod ile son rakamı toplayacaksınız ya da çıkartacaksınız. Ortadaki kodu e, bulacaksınız. Hangi sayısı sayı ise arkadaşlar ve karşılıklı gol var oynayacaksınız. Toplamaları çıkartmaları dikkat edin. Ee, küçükten büyüğe, büyükten küçüğe çok karıştırıyorsunuz. Onlara dikkat edin arkadaşlar. Burada da aynı şekilde birinci rakam bir, son rakam beş topladığınızda ortadaki rakam altı yapar. Ve karşılıklı gol var. bir seksen üç oranı varmış arkadaşlar. Gayet güzel oranlar. bir doksan oran. Böyle e, üç maç dört maç bulduğunuzda üçerli üçerli, dörderli dörderli kombin yapın.
I swear I can joke.
Gidip on beş yirmi maç birden oynamayın.
I see what's on my mind.
O kadar bilginiz yok arkadaşlar. Şu an sadece size gösterdiğimiz kadar e, kodları biliyorsunuz.
If I drink, if I smoke.
Gelelim nesine ilk yarı maç sonucu şikesine arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. yirmi sekiz bin yedi yüz elli T L e, kazanmış oluyoruz. E, burada da yazıyor. E, ilk yarı maç sonucu kanıt olarak size yazdım. E, bunu niye normalde göstermem arkadaşlar? Hani kanıt olarak falan vesaire vesaire. YouTube'daki çoğu insan bunu size gösterir. A biz kazanıyoruz, a biz şöyle yapıyoruz. Ben sadece arkadaşlar e, şike yeni çıktığı için herkes e, çoğunuz aynı şeyi soruyor. E, şike çalışıyor mu, işe yarıyor mu, güven vesaire falan fistan. E, arkadaşlar ben onun için size gösteriyorum. Görün ki e, çalıştığını veya vesairesini sorduğunuz sorulara cevaben olarak bunları size gösteriyorum. Yoksa ben kazanım vesaire yok yani arkadaşlar. Biz zaten kazanıyoruz.
Burada beş yetmiş beş oran gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, bunu şikeyi alıp da aynı maçları oynayıp kazanan arkadaşları da göstereceğim şimdi zaten size. Bugün de ise arkadaşlar e, skor tanıtacağım. Bu videoda değil. Bugün akşamki videoda skor olacak arkadaşlar. Nesine skor şikesini tanıtacağım yine böyle sizlere. Bu ilk yarı maç sonu şikesi arkadaşlar. Oran vesaire fark etmez. Orada size maçın nasıl biteceğini gösteriyor nesine de. O şekilde oynuyorsunuz, kazanıyorsunuz. Olay budur. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekiz arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. Ee, şike alıp da nesne şikesi alıp da kazanan arkadaşlar Instagram hesabımızda zaten paylaşacağız. Sayfamızda görürsünüz. Onun dışında arkadaşlar e, bana gelirken e, şunlara dikkat edin. Güvenmiyorsanız gelmeyin. E, durumunuz olmayabilir. Herkesin parası olacak diye bir şey yok. Zaten dünyadaki herkes para kazanmak için çalışıyor. Yani siz işe gidiyorsunuz, sabah sekizde kalkıyorsunuz e, vesaire beşte çıkıyorsunuz. Herkes e, para kazanmak istiyor arkadaşlar. Amacımız bu yani, ne olursa olsun. Olay bu. E, güven kuponu vermiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, güvenmiyorsanız gelmeyin. E, bu zaten şunu şu şekilde burada gösteriyorsam güvene ihtiyaç yoktur. Anlatabildim mi? Yani çok biliyorsanız kendiniz beni izlemeyeceksiniz. Kendiniz oynayacaksınız, kazanacaksınız. Bu kadar basit. Onun dışında arkadaşlar maç sonu ödemeli de vermiyorum. Öyle bir şey de yok. Ee, çok saçma bir şey zaten. Çünkü diye emek veriyorsunuz arkadaşlar. Emeğinizi vermeden e, sonuçta babamın oğlu değilsiniz yani. O yüzden e, onlara dikkat edin. İnsan gibi gelir, insan gibi kazanırsınız. E, para bu arkadaşlar. Herkes kazanıyor zaten. Ama oradan ama buradan. E, ister çalışarak ya da e, bu şekilde. Bizim işimiz bu arkadaşlar. İddia. Evet, biz buradan kazandığımız için e, siz de bedava para kazanmak istiyorsunuz. E, o imkansız. Ya kendiniz bulup e, sonuçlarını bulup kazanacaksınız ya da bilen birinden alacaksınız. Olay bu arkadaşlar. Geçelim kazanan arkadaşları bugün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, videoyu gönderiyoruz size. İlk yarı maç sonu videosu arkadaşlar dört dakikalık bir video. dört dakikalık videodan sonra izliyorsunuz. Ne olursa olsun sonucu ikiden bir mi gösteriyor? ikiden bir. birden bir mi? birden bir. Fark etmiyor arkadaşlar. Sonucu ne gösteriyorsa oynuyorsunuz, kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada herkes kayıtlı. Ee, şike alan kişiler e, toplam üç adet şike var. Onu da belirteyim. Nesine skor şikesi, nesine ilk yarı maç sonu şikesi arkadaşlar. Ve nesine K G ve üst arkadaşlar. Bu iki şike zaten tek videoda, haberiniz olsun. Bu ikisini tek alıp o şekilde de kazanabilirsiniz. Akşam zaten skorlarımız olacak arkadaşlar.
E, akşam skor tanıtacağız size nesne skorunu. E, şu an maçlar daha başlamadığı için e, sizinle paylaşmıyorum. E, maçlar başlasın, bitsin, bu şekilde sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada da nesne şikesi e, skor diye kanıt diye yazar zaten. Kanala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Dediğim gibi e, bu videoyu izlediğin durumun varsa, iddiadan para kazanmak istiyorsan şikeyi alıp öğrenip kendin kazanabilirsin. Bakın burada arkadaşlar var. Videodan sonra gönderdiğimiz video dört dakikalık bir video. Ardından hemen e, maçı bulabilirsiniz. Gönderme saatimiz bir kırk yedi. E, arkadaş saat ikide başlayan maçı bulup iki sıfır üçte bize göndermiş. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Size karşılıklı gol var şikesini paylaştım. Bugün bültende var. Ee, bakın hayırlı kazançlar. Kanala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Evet, çünkü ligler başladı. Hemen hemen başlıyor hepsi. Skorlar, ilk yarı maç sonuçları açık. Çok güzel e, kazançlarımı göreceksiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açın ki arkadaşlar bu aralar e, belki e, skor paylaşımı yapabilirim bedavadan. O da belki arkadaşlar, e, söyleyeyim. Gruplara kesin paylaşıyorum ama e, YouTube'da ücretsiz olarak bayağıdır e, kupon paylaşmıyordum. Belki bugün skor paylaşabilirim bir adet. E, o yüzden abone olup bildirimleri açın ki paylaştığımda yirmi dakika kalan falan paylaşırım. E, o yirmi dakika içinde videoyu izleyin ki E, maçı görün, hangi maçı paylaştığımı. Ona göre siz de skoru oynayıp değerlendirirsiniz. E, kesin paylaşacağım demiyorum arkadaşlar. Bayağıdır paylaşmıyorum. Normalde YouTube'da ücretsiz paylaşım yapan hemen hemen tek ben varımdır. E, banko bir şekilde. Çünkü kimse skor paylaşmaz. Eski videolarımda var arkadaşlar orada. dört iki skor vermişliğim de var. yirmide yirmi yapmışlığım da var. E, beş yüz bin kazanmışlığımız da var. O yüzden e, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hayırlı bayramlar, e, hayırlı kazançlar. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir arkadaşlar. Akşamki skor kanıt videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.